Futbol tarihinin en iyi maçı Dünya Kupası finalinde ARJANTİN FRANSA karşı karşıya geldi. Emekliliğine yaklaşan Messi için yıllarca hayalini kurduğu, defalarca ağladığı kupa adına son şanstı. Tüm Arjantin oyuncuları kendi için değil Messi için kazanmak istiyordu. Fransa'dan Mbappe ise Ronaldo'nun intikamını Messi'den almak için sahaya çıktı. Maç başladıktan 23 dakika sonra Fransa ceza sahasında Di Maria'ya faul yaptı ve Arjantin penaltı kazandı. Messi attığı şutla takımını 1-0 öne geçirdi. Dakika 36'da ise Di Maria maçı 2-0 yaptı. Devre arasında herkes Arjantin'in kupayı eve götürmesini kesin gözüyle bakarken Mbappe soyunma odasında her şeyi tersine çevirecek olan o konuşmayı yaptı.
Ce qui s'est fait. Ils ont mis deux buts, on est mené deux buts. Ah, on peut revenir, hein. Eh, les gars, c'est tous les 4 ans, un truc comme ça.
İkinci devrede Messi'nin kupayı eve götürmesine 10 dakika kala Arjantin'in sert hareketi sonucunda hakem penaltı verdi ve Mbappe durumu 2-1 yaptı. Attığı golden sadece 1 dakika sonra beraberliği getiren golü attı. Mbappe kartları yeniden dağıtmış ve maç uzatmalara kalmıştı. Dakika 109'da Messi seken topu ağlara yolladı. Maç 3-2 olmuştu. Mbappe'nin çektiği şutu Arjantin eli müdahale etti. Mbappe yine penaltıyı kullanan kişiydi ve ondan bekleneni yerine getirdi. Durum 3-3 oldu. Maç penaltılara kalmıştı. Mbappe golü kaçırmadı. Aynı şekilde Messi de öyle. Martinez bu sefer gole engel oldu. Fransa topu kaçırdı ve Montiel'in şutuyla Arjantin kupayı kazandı.